Selam arkadaşlar ben Şeyma. 15 yaşındayım. Yıllardır annemin saçma sapan kurallarına uyarak yaşıyorum. Fakat artık çok bunaldım. Her evde çocuklar için konmuş kurallar vardır. Ödevlerini zamanında yap. Bilgisayarın önünde yemek yeme. Tuvaletten çıkarken ışığı kapat gibi. Bu kurallar gayet normal ve bence de olmaları gerekiyor. Keşke bizim evdekiler de böyle olsa. Fakat anneminkiler akla ve mantığa aykırı birbirinden anlamsız kurallar kaç örnek verince eminim siz de bana hak vereceksiniz. Mesela bizim evde bilgisayardan veya telefondan film ve dizi seyretmek yasak. Oturma odasındaki televizyonda izlemem gerekiyor. Peki neden? Çünkü annem ne izlediğimi kontrol etmek istiyor. Aslında buraya kadar normal. Peki televizyonun arkasındaki duvarda asılı olan kağıtları gördünüz mü? O kağıtlarda izlemem yasak olan televizyon programları, diziler ve filmler var. Annem bir yerden zararlı olduğunu duyduğu her diziyi veya filmi duvardaki listeye ekliyor.